Şu an evin evin pencereleri kapanmış durumda. İçerisi karanlık, açmak zorundayız. Şu an açtığım yer mutfağın alt katı, mutfağın camı. Ee, ikinci katın çatısına kar ulaşmış vaziyette. Kar yüksekliği aşağı yukarı dört metre, üç metre, dört metre civarında. Kayarak indik evin oraya ama mecburen merdiven yapıp çıkacağız üstüne. Yoksa, yoksa çıkma şansımız yok. Bir kontrol ettik. Yaylaya geldiğimiz zaman üç dört metre kar vardı. Gayet iki bin üç yüz otuz rakımlı yaylada cuma günü geldik. Kar aşağı yukarı üç dört metre. Yaylalarımızı çok kar yağdığı için geldik, yaylalarımızı bir kontrol edelim dedik. Bazı çatılara kar koydu, onları attık.